Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Fen Bilimleri altıncı ünitesi ünite sonu değerlendirme sorularını çözeceğiz kitaplarımızda yer alan. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca e, videoyu izlemeden önce ünitenin altıncı ünitenin konu anlatım videosunu izlerseniz sizin için daha faydalı olur. Şu an sağ üstte linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Haydi başlayalım. İlk sorumuz bir görsel okuma, görsel inceleme sorusu. Diyor ki resimde gördüğümüz olumsuzlukları ve bu olumsuzlukları gidermek için neler yapabileceğimizi aşağıda yazalım demiş. Yani bizden resimdeki olumsuzlukları ve bunlara karşı çözüm önerilerini istemiş. İlk olarak zaten bariz bir şekilde ne görüyoruz? Bir atık problemi görüyoruz değil mi? Bakın çöpler doğaya ve denize atılmış. Ambalaj atıkları, kanalizasyon atıkları. Yani ne diyeceğiz ilk olarak? Atık problemi tabii ki. Atık probleminin sebep olduğu ikinci problem ise çevre kirliliği değil mi? Bakın denizler ve toprak kirlenmiş. Peki ne çözüm önerisi getirebiliriz buna? Üniteyi e, anlatırken de bahsettiğimiz gibi atık probleminin en önemli çözümü geri dönüşümdür değil mi sevgili öğrenciler? Geri dönüşüm bir ürünü kullandıktan sonra onun ambalajını, ondan geriye kalan atığı atmayıp geri dönüşüm merkezine göndererek ham madde haline getirilip yeni bir ürün elde edilmesiydi. Bir de ne vardı? Yeniden kullanım. Bu ikisini uygularsak bu şekilde atık problemimiz ve çevre kirliliği olmaz. Geri dönüşüm ve yeniden kullanımı kısaca bahsedersek, örneğin bir cam kavanoz düşünün sevgili öğrenciler. Cam kavanozun içindeki reçeli yediniz. Kavanozu cam geri dönüşüm çöp kovasına atıp gönderdiğinizde ondan yeni cam ürünler yapılsa buna biz geri dönüşüm diyoruz. Ama siz o kavanozu atmak yerine boyayıp işte kalemlik yaparsınız, vazo yaparsınız. Buna da yeniden kullanım örneği diyoruz. Evet, ikinci sorumuz B bölümü doğru yanlış soruları var. Birinci soruyu okuyalım. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış işaretleyeceğiz. Elektrik, su ve besin yaşam için gerekli kaynaklardır diyor. Su ve besin bizim çok eski çağlardan beri zaten bir canlı olduğumuz için yaşamımız için gerekliydi. Elektrik de son yüz yılda artık yaşamımızın vazgeçilmez bir kaynağı, enerji kaynağı haline gelmiştir değil mi? Buna doğru diyeceğiz. İki, doğayı korumak için çöpleri çöp kutusuna atmalıyız. Tabii ki de doğru. Çöpleri doğaya atmamalıyız değil mi? Çöp kutusuna atmalı. O çöpleri ayrıştırmalı. E, plastik atıklar, cam atıklar, e, metal atıklar gibi, kağıt atıkları gibi çöp kutularına ayırmalı ve yeniden geri dönüşüme göndermeliyiz. üç. Elektriği daha çok kullanmak tasarrufu artırır. Zaten okuyunca mantık hatası olduğunu, bir mantıksızlık olduğunu anlıyorsunuz. Elektriği daha çok kullanmak tasarrufu değil, israfı artırır. Yanlış. dört. Bozuk olan muslukları tamir ettirmek su tasarrufu sağlar.
Şu şöyle sağlıyor. Tabii ki de doğru diyeceğiz. Nasıl sağlıyor? Bozuk olan musluklar sevgili öğrenciler su kaçağına sebep oluyor ve suyun israf olmasına sebep oluyor. Bunu tamir ettirirsek kaçağın önüne geçeriz ve tasarruf sağlarız. beş. Artan besin maddeleri yeniden kullanılamayacağı için çöpe atılmalıdır. Tabii ki de yanlış diyoruz. Bakın burada bir yeniden kullanım örneği var. Besin maddeleri kullanıldıktan sonra geri dönüştürülmez ama yeniden kullanılır. Eğer hala yenilebiliyorsa ondan farklı bir yemek yapabiliriz ve tekrar tüketebiliriz. Komşumuza ikram edebiliriz. İhtiyacı olan insanlara verebiliriz, değil mi? Ya da o besin atıkları sevgili öğrenciler artık biyo atık deniyor onlara. Onların çürümesiyle gübre elde edilebiliyor. Bitkiler için faydalı. Onları yakarak elektrik enerjisi elde edilebiliyor. Bir sürü yeniden kullanım yöntemi var. Yani buna yanlış diyeceğiz. Tabii ki de besin maddeleri de yeniden kullanılabilir. Evet, şimdi C bölümüne geçelim. Öğrencilerin verdikleri bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Öğrencileri okuyacağız bakalım hangileri doğru önerileri. Su canlılar için gerekli bir maddedir demiş. Evet, canlıların ortak özelliği su tüketmeleriydi değil mi? Suya gereksinim duymalarıydı. Bu doğru bir e, cümle. İhtiyacımız kadar besin maddesi almalıyız. Evet, bu da çok doğru. İhtiyacımızdan fazla alırsak ne olur? İsraf olur değil mi? Daha sonra da atık problemi olur. Bir de F'ye bakalım. Elektrik yaşam için gerekli değildir demiş. Elektrik şu an maalesef yaşam için çok gerekli. Biz modern hayatta elektriği çok fazla kullanıyoruz. Yani Arzu ve Kerem'in dedikleri doğru. Hangi şıkta var? Bakıyoruz Arzu ve Kerem. A şıkkında. Cevap A. İkinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması su tasarrufuna yönelik değildir? Bakın burada su tasarrufu cümlesine dikkat edelim. Kelimesine dikkat edelim. Su tasarrufuna yönelik değildir diyor. A. Bulaşıkları makinede yıkamak. Bulaşıkları makinede yıkamak su tasarrufuna yöneliktir çocuklar. Neden? Bulaşık makinesi bizim elde yıkadığımızdan çok çok daha az su harcayarak bulaşıkları yıkıyor. B. Yağmur sularını biriktirerek bitki sulamada kullanmak. Evet, bu da çok güzel bir yöntem. Yağmur sularını biriktirerek bahçemizi sulayabiliriz. C. Duş alma süresini kısa tutmak. Bu da su israfını önler değil mi? Tasarruf sağlar. D. Sebze ve meyveleri musluktan akan su altında yıkamak. Evet, biz ne öneriyorduk su tasarrufu için? Sebze ve meyveleri bir kabın içerisine doldurduğumuz suda yıkamak. Eğer onu çeşmenin altında yıkarsak çok daha fazla su israf etmiş oluruz. Yani doğru cevabımız D.
Şimdi üçüncü soruya geçelim. Diyor ki birbiriyle ilişkili yukarıda kutularda kutu içindeki bilgilerin doğru ya da yanlış olduğuna karar verildiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Yani buradaki cümleyi okuyacağız. Doğruysa doğru yoldan gideceğiz. Yanlışsa yanlış yoldan ve çıkışa varacağız. Bakalım, geri dönüşüm ile ülke ekonomisine katkı sağlanır. Evet, yeni ham madde kullanılmaz. Eski ürünler ham maddeye dönüştürülerek onlardan yeni ürünler elde edilir. Bu ekonomiye fayda sağlar değil mi? Yani doğrudan gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Kağıt, cam, plastik gibi atıklar geri dönüştürülebilir. Evet, en çok zaten bildiğimiz kağıt, cam, plastik ve metal değil mi? Bunlar geri dönüştürülebilen, doğru. Yani bir numaralı çıkışa ulaştık. Cevabımız A. Evet, dördüncü soruya bakalım şimdi de. Geri dönüşümü olan maddelerin yazılı olduğu balonlar patlatılmaktadır diyor. Buna göre aşağıdaki balonlardan hangisi patlatılmalıdır? Bakalım. Birinci A şıkkındaki turuncu balonda dökülen yapraklar demiş. Ağaçların geri, yere dökülen yaprakları geri dönüştürülemez sevgili öğrenciler. Onlar çürüyerek doğaya gübre olarak katılırlar değil mi? C şıkkına bakalım. Ekmek kırıntıları demiş. Ekmek kırıntılarından geri dönüştürülemez gıda ürünleri ne yapılır? Yeniden kullanılır. Ekmek kırıklarından e, çeşitli tarifler var. Tatlı yapabilirsiniz. Kuşlara verebilirsiniz, hayvanlara verebilirsiniz değil mi? Ama geri dönüştürülemez, yeniden kullanılır. Meyve kabukları da gıda ürünü olduğu için geri dönüştürülmez, yeniden kullanılır. Gübre yapılması için değil mi? Çeşitli yöntemle e, meyve kabukları, gıda atıkları kullanılıyordu. B şıkkındaki plastik şişeler ise geri dönüştürülebilir değil mi? Biz zaten geri dönüştürülebilen en çok yaygın maddeler nelerdi? Plastik, metal, cam ve kağıttı. Çöp kutularında görüyorduk değil mi? Geri dönüşüm kutularında. Evet, o zaman ne diyeceğiz? Doğru cevap B. Evet, beşinci soruya bakalım. Elektrik tasarrufu için aşağıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi yanlıştır? Evet, burada yanlıştır ve elektrik tasarrufu kelimelerine, ifadelerine dikkat edeceğiz çocuklar. Elektrik tasarrufu için yanlış bir uygulamayı arıyoruz yani. A şıkkına bakalım. Kullanılmayan odaların lambaları kapatılmalıdır. Evet, bu elektrik tasarrufu için doğru bir uygulama. Çamaşırlar çamaşır makinelerinde düşük sıcaklıkta yıkanmalıdır. Bu da elektrik tasarrufu için doğru bir uygulama. Çünkü çamaşır makinesi yüksek sıcaklıkta çalıştırıldığında suyu ısıtmak için çok daha fazla elektrik harcar. D şıkkına bakalım. Aydınlatmada tasarruflu ampuller kullanılmalıdır diyor. Evet, tasarruflu ampuller daha az elektrik harcayacağı için elektrik tasarrufu için doğru bir uygulama. C'ye bakalım. Kullanılmayan aletlerin fişleri prizde bırakılmalıdır diyor. Bu yanlış değil mi? Elektrik tasarrufu için yanlış bir uygulama. Doğru cevabımız C.
Altıncı soruya bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri insan yaşamı için gerekli kaynaklardandır diyor. Besin insan yaşamı, canlı yaşamı için daha doğrusu gerekli, olmazsa olmaz bir kaynak. Su da öyle tabii ki çok önemli bir kaynak. Ve artık son yüz yılda günümüzde elektrik de insan yaşamı için çok önemli bir kaynak haline geldi değil mi? O yüzden hepsinin olduğu şıkka bakalım. Doğru cevabımız D şıkkı. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki görsellerden hangisi suyun tasarruflu kullanımına uygun değildir diyor. A şıkkında bakın küçük kız dişlerini fırçalarken musluğu kapatmış, çeşmeyi kapatmış. Gereksiz yere açmamış. Bu doğru bir uygulama değil mi? Su tasarrufu için. C şıkkına bakalım. Bakın elmaları e, lavaboyu doldurmuş kabın içinde yıkıyor. Çeşmenin altında yıkamıyor. Bu da su tasarrufu için doğru bir uygulama. Bakın burada D şıkkında da yağmur suyunu e, kovada biriktiriyor değil mi? Tekrar kullanmak için, bahçeyi sulamak için. Bu da su tasarrufu için olumlu bir uygulama. Ancak B şıkkında meyve ve sebzeleri bu şekilde çeşmeyi sonuna kadar açıp böyle foşur foşur suyun altında yıkamak su tasarrufu için kötü bir uygulama değil mi? Su israfına sebep olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Sekizinci soruya bakalım. İnsanlar tarafından yapılan bazı bilinçsiz davranışlar kaynakların tasarruflu kullanımını olumsuz etkiler diyor. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi kaynakların tasarruflu kullanımına uygun bir örnek vermiştir? Bakalım A'ya bakalım. Alışverişte fazla yiyecek maddesi alınarak dolaplara konulmalıdır diyor. Bu yanlış bir uygulama değil mi? Fazla alışverişte yiyecek maddesi alırsak israf edilmiş olur. B'ye bakalım. Bitmiş piller çöpe atılmalıdır diyor. Bu yanlış bir uygulama çünkü pili geri dönüşüme vermeliyiz. Pilin içerisinde elektrik tasarrufu, elektrik depolamak için kullanılan maddeler doğaya zarar veriyor. Çok zehirli maddeler. Asla çöpe atmamalıyız. C'ye bakalım. Akşamları evdeki tüm odaların lambaları açılmalıdır diyor. Bu da çok yanlış bir uygulama. Kaynak tasarrufu için. Çünkü elektrik gibi bir kaynağı gereksiz yere harcamış oluyoruz. D'ye bakalım. Cam atıklar geri dönüşüm kutusuna atılmalıdır. Bu kaynakların tasarruflu kullanımı için çok güzel bir örnek. Evet, doğru cevabımız D'ymiş. Video burada bitti sevgili öğrenciler. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.